Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik Reedem Code etkinliğinden bahsedeceğim. Öncelikle bu etkinlik neden bazı kullanıcılara çıkmıyor? Bölgeden kaynaklı, VPN'den kaynaklı. Bazı kullanıcılar daha fazla ödül alabilmek için VPN'le bölgelerini değiştiriyor. Öncelikle ayarlar kısmına gelin. Ayarlar kısmına en alta inin, hangi bölgedesiniz ona bakın. Etkinlik kısmına gelin. Önerilenler 3. yıl dönümü kutlaması. Zaten resimde bir adet kod mevcut. Happy Birthday zaten. Ödülleri ala geliyoruz. Karakter no zaten ID. Şimdi bu etkinlik, önce bir kodumu yazayım. Etkinlik hakkında birkaç açıklamam var. Sonrasında kodlardan bahsedeceğim. Kusura bakmayın, sizi de bekletiyorum. Şimdi karakter no zaten sizin ID'niz. Şimdi arkadaşlar kodlar çoğu doğru. Daha doğrusu benim paylaştıklarımın hepsi doğru. Şu an elimde 200'den fazla kod var. Şu an 200 kodun kaçını şuraya not etmişiz. 186 tanesine bakmışız. 186 tanesinden 24 tanesi doğru. Yani sizin hesaplarınızı tehlikeye atmadan biz burada deniyoruz. Hangisi doğru, hangisi yanlış eliyoruz. Size doğru olanları gösteriyoruz. Size doğru olanları paylaşıyoruz, bilgilendiriyoruz. Şimdi bir de hata var. Şöyle hata veriyor. Şimdi bu kodlar kişiye, şahsa özel değil. Onun için tüm kullanıcılar bu kodları deniyor. Ondan dolayı etkinlik hata veriyor. İşte karakter no yanlış diyor, etkinleştirme kodu yanlış diyor, onay kodu yanlış diyor. Ondan sonra limited yazıyor, ondan sonra error yazıyor. Parametre hatası diyor, günlük sınıra ulaştın diyor, günlük limite ulaştın diyor. Birçok hata veriyor. Kısaca hata vermesinin sebebi etkinlikten kaynaklı. Kodların yanlışlığından değil. Bir de kodların kullanım sınırı var mı diye sormuşlar. Kullanım sınırları yok. Şöyle yok. Global bunlar. Şimdi şöyle, yani bu kodları süresiz verdiler. Şöyle etkinlik boyunca bu kodları kullanıyoruz. Kullanabiliyoruz daha doğrusu. Yani bu kodların bir sınırı yok. Mesela ama her kullanıcı bir kere alma hakkına sahip. Şimdi sen bu kodları kullandın, başka hesaba geç. Başka hesaptan da kullanabilirsin. Bu kodların günlük sınırı, günlük limiti yok. Şimdi ben bu kodları paylaştım. Kanalda 3 adet video mevcut. İlkinde etkinliği tanıttım. İkincisinde 5 adet kodu paylaştım. Üçüncüsünde ise 8 adet kodu paylaştım. Şimdi ise toplam 24 kodu paylaşacağım. Şimdi etkinleştirme koduna gelelim. Önce yeni bulduklarımı göstereceğim. Sonra eskileri de ekleyeceğiz. Toplamda 24 adet kodu bir videoya birleştirmiş olacağım. Kodları yazarken lütfen boşluk bırakmayın ve noktalama yapmayın. Normal düz yazın. İ, Ö gibi şeyler koymayın. İ değil I yazıyoruz biz zaten. Büyük harflerle yazıyoruz şimdi. Dream White PUBG. Bir dakika, White'ı bazen yanlış yazıyorum. Kusura bakmayın. Onay kodu 9159.
Etkinleştir. Takas sınırına ulaşıldı diyor. Çünkü serverlarda problem var. Yaklaşık 7-8 dakika önce kuzenim aldı bu kodu. Yani bu kodları biz deniyoruz. Bu kodları size denemeden söylemiyoruz, göstermiyoruz zaten. İşte diyor ki bazı kullanıcılar işte sen kodları bize ver biz de deneyelim. Ben sahte kod paylaşmam. Ben doğrusunu paylaşırım. Ha geç olur ama doğru olur. Takasına ulaşıldı diyor. Bu kodumuz doğru. Şimdi diğerine geçelim. Nikitanga PUBG. Nikitanga PUBG ne? Şimdi kesin diyecek ki onay kod hatası bak biliyorum. Evet. Kodu değiştiriyoruz. 0673. Etkinleştir diyoruz. Takas sınırına ulaşıldı. Bu kodum da doğru. Levkın White PUBG M. Şimdi büyük harflerle Levkın. Şimdi diyecek ki onay kodu. Yes. Değiştireceğim. Hiç gözümü yoramam. 0065 herhalde. Evet, etkinleştir. Takasına ulaşıldı. Ondan sonra ne var? Swice. Swice. T. Bir taraftan da kağıda yazdığımız için kağıttan bakıyorum. İngilizce kodlar biraz zorlu ister istemez. Bir harf yanlışlığı sıkıntı oluyor. Nerede kalmıştım? Swice'da kaldım. Swice T doğru. H tamamdır. Pardon. Kodumuzu değiştirelim onlar demeden. 3591. Bazen de böyle hatalar veriyor. Dediğim gibi kodların hepsi doğru. Ben yanlış kod yayınlamıyorum. Çünkü deniyoruz. Yani bakın şu an daha yeni olarak 22 adet kod bulduk. Şimdi o kodları da deniyoruz. O kodlar doğruysa zaten size paylaşıyorum. Ama doğru değilse zaten size göstermiyorum dahi aklınız karışmasın diye. Şimdi old boy büyük harflerle old boy PUBG M 8027.
Takas sınırına ulaşıldı diyor. Evet, White PUBG M. Ya onay koduna başlayacağım ha. Şu onay kodu hatasına cinnet geçiriyorum. 05. Etkinleştir. Etkinleştirme kodu ve karakterin o geçersiz diyor. Ancak dediğim gibi hata veriyor. Zaten ben bu kodları yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Haberiniz olsun. İsteyen olursa Instagram'dan paylaşabilirim. Daha doğrusu paylaşıyorum. Zaten de DM'den özel isteyenler oluyor. Oradan da atıyorum. Discord'um var zaten, yorumlar kısmına linkini bırakırım. Oradan da ulaşabilirsiniz kodlara. Malama Dros. Nasıl bir isimmiş? Dros. Az önce de demiştim. Şimdi de diyorum. Değişik bir isim. PUBG Ay, başka ha şimdi dur. Onay kodunu değiştiriyoruz değil mi? 3092. Etkinleştir. Takas sınırına ulaşıldı diyor tabii ki. Dediğim gibi bunlarda sıkıntı var yani. Bu etkinlikte sıkıntı var. Ben bu kendi hesabımda ilk defa deniyorum bu kodları. Ben kodları buluyorum. Kuzenlerim deniyor. Yakut Zavit PUBG. Video uzun olduğu için kusura bakmayın yani, şimdiden özür dilerim. Ancak size tüm detaylarını göstermek istiyorum yani tüm kodları göstermek istiyorum. Çünkü parça parça attım kodları. 5B, 8B olarak. Kodumuzu şimdiden değiştirelim. 10, 40. Şimdi yeni bulduğum son 3 kod kaldı. Diğer videolardaki kodları da yazacağım, göstereceğim size. Toplamda 24 falan kod yapıyor. Büyük harflerle Anton, Ni, White, PUBG M. Takas sınırına ulaşıldı diyor. Dediğim gibi takas sınırına ulaşıldı diyor. Birkaç dakika siz bekliyorsunuz. Ondan sonra başka koda geçiyorsunuz yani ya da o kodu yazıyorsunuz, aktifleşiyor. Dediğim gibi sistemlerde sıkıntı var. Şimdi Anton yazdık herhalde. Ronin. Ronin. White. PUBG M. Benim bildiğim üzere dediğim gibi kodların kullanım hakkı yok. Yani kullanım sınırı yok. Atıyorum işte Zadro kodu mesela 100.000 kişi kullansın gibi böyle bir sınır limit yok. Benim duyduğum ve bildiğim üzere. İşte etkinleştir diyoruz. Takas sınırına ulaşıldı diyor.
Sonra Zadro kaldı. Yeni bulduğum kodlar bunlar. Şimdi diğer eski, yani eski dediğim birkaç saat önceki videomdaki kodları da göstereceğim size. Ay sanki kod veriyormuş gibi bir de onay kodu hatası demesi yok mu? 37. Etkinleştir. Takasına ulaşıldı diyor. Şimdi yeni bulduğum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yeni bulduğum 11 kod. Bir de diğer videolarda paylaştığım kodları da yazacağım buraya. Ve yorumlar kısmına da zaten sabitleyeceğim. Bilginize sunarım. Kodları bazı kullanıcılar kopyalayamıyor YouTube'dan. İsteyen olursa Instagram'dan ulaşabilir. Instagram ismim de kanalımla aynı. Mexaniki AZE. Discord linkini zaten yorumlara sabitliyorum. Oradan da bulabilirsiniz. Kısaca Instagram, YouTube, Discord üzerinden zaten kodlara erişebilirsiniz. Video uzun olduğu için şimdiden kusura bakmayın, özür dilerim. Ama size tüm detaylarını göstermek istiyorum tabii ki. Büyük harflerle Happy 3 RD, gerçi bilmeyen kalmamıştır da bunları tekrardan, yani tüm kodları bir videoya birlemek istedim. Birthday. Şu birthday yazısını bir kere de becerebilsem. Böyle yazılıyor zaten. 0190 0194. Şimdi ki bu kodu aldım. Evet. İkinci kod. Drop D B 3 A T S 58 11. Etkinleştir diyorsunuz. Ödül zaten hesabınıza eklendi diyor. İşte bazen akıl esiyor. Diyor ki kodu kullandın diyor, kullanmadığın kodları. Ki ben bunları gerçi az önce kullandım. Ama şu yeni 11 kodları dediğim gibi yeni adet az önceki gösterdiğim 11 adet kodu hiç kullanmadım ama hata verdi. Demek ki o kodları bazı kullanıcılara deniyor ki meşgul, yani bize yanıt gelmiyor. Şimdi etkinleştirme kodu nerede kaldık? DOH. Büyük harflerle. DOH PUBG M 9146 şeyini değiştirin. Etkinleştir. Bakın. Yani normal ne derler? 0337. Az önce aldığım koda ne diyor? Neresi yanlış? Ay tamam, yanlış yazmışım. Kaldı.
Şimdi onay kod hatası vermesi 67 35. Etkinleştir. Takas sınırına ulaşıldı diyor. Yani takas sınırına ulaşıldı. Şimdi bu kodları başka kullanıcılar da kullandığı için sistem hata veriyor. Yani kodlar yanlış değil. Dediğim gibi. Ben bunları bir önceki videomda zaten aldım. Vural PUBG ne? 2030 2030 Etkinleştir. Takas sınırına ulaşıldı diyor. Vural Mezarcı. Mezarcı PUBG M 7901. Şimdi diyorsunuz ki neden onay kodlarını yazıyorsunuz? Kodlarımın yalan yanlış olmadığını size göstermek için. Takas sınırına ulaşıldı diyor. Mezarcı M. Kozmik. Kozmik karınca değil. Sadece kozmik. Kozmik. Nerede kalmıştı? Kozmik PUBG M. 3367. Etkinleştir. Takas sınırına ulaşıldı. Büyük harflerle Ersin Yekin. Kodumuzu değiştirelim. 1241. Etkinleştir. Takas sınırına ulaşıldı. Bra PUBG M. 3014. Etkinleştir. Takas sınırına ulaşıldı diyor. Barış G. Kusura bakmayın yanlış yazdım. Ş'yi Ş değil S olarak yazıyorsunuz. İ'yi de I olarak yazıyorsunuz. Yani noktalı bir harf kullanmıyorsunuz. Hepsi büyük harflerle, boşluk yok. Onay koduna da dikkat edin. Yanlış yazmayın. 1504 Etkinleştir. Az önceki aldığım koda şimdi diyor ki yanlış kod. Yani etkinlikte problem var. Kodların hiçbiri yanlış değil. Ben bunu zaten bir önceki videomda aldım. Görebilirsiniz zaten. Kanalımda mevcuttur. Ama sinir bozucu bir etkinlik işte. Seni yalancı çıkarıyor.
PUBG M. Apollo PUBG M. Doğru mu yazmışım? Evet. 8357. 8357. Etkinleştir. Takas sınırına ulaşıldı diyor. Şimdi Türk Pro. Türk Pro PUBG M. Onay kodunu değiştiriyorum. 7967. 7967. Etkinleştir. Türk Pro'yu da yaptık. Chicken Dinner. Chicken Dinner yazmak çok sıkıntılı benim için. Chicken. Her seferinde iyi bir harfini yanlış yazarım. Bakayım doğru mu? C H Chicken Dinner. Tamamdır. Onay kodu. Hayır, senin onay kodunu. Bakın yani onay kodu resmi bile yüklenmiyor. Siz düşün. Etkinleştir. Ödül zaten hesabına eklendi. Yani aklı eserse diyor ki işte günlük sınır. Aklı eserse diyor ki karakter non x yanlış, işte etkinleştirme kodun, onay kodun yanlış diyor. Yani kafasına göre yani oyunda anlayamadım gitti. Yapıyorum bir etkinlik, düzgün bir etkinlik yap yani. Bir de kalıcı da değil ki bunlar yani, uğraştığına değmiyor. Ama işte siz sevgili izleyiciler için tabii ki 7/24 araştırıyorum. Siz yeter ki isteyin. 49 98. Aa, 78, pardon. 02 34. Etkinleştir. Takas sınırına ulaşıldı. Şaşırdık mı? Hayır. Devam. Tabii ki Dream falan devam ediyor. Toplam şimdi ben kaç kod kullandım sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, tut, karıştırdım. 7, 8, 13. 13 bura, tamam mı? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 adet kod mevcut şu an işte size gösterdiğim üzere. Dediğim gibi sistemde problemde sıkıntı var. Yani sistem problemi, sıkıntı var. Yani kodlar doğru ancak sistem yanlış. İşte kimisi diyor ki işte kodun yanlış. Kimisi diyor ki işte sen neyin derdindesin. Neyin derdindeyim? Sizleri bilgilendirme derdindeyim. Kodların hiçbiri yanlış değil. Etkinlikte problem var. Kodlar şahsa kişiye özel olmadığı için hata veriyor. Az önce aldığım kodları bile az önce kodlar yanlış dedi. Siz gördünüz yani. Benim zaten bir önceki videomda ben o kodları aldım. Ama kodları yanlış diyor. Bu da demek oluyor ki etkinlik bug'da. Gece 3'ü bekleyeceğiz. Gece 3'te düzenleme yapılabilir. Gece 3'te her şey yenileniyor ya. Orayı bekleyebiliriz. Ya da kodları tek tek gireceksiniz. Mesela bir kodu aldınız ödülünü. 3-5 dakika bekleyin. Tekrar girin.
Şu an için bir çözüm yolu yok maalesef. Dediğim gibi kodlar şu an 24 adet. 7/24 kodlar elime geliyor. Ancak size en iyisini, en doğrusunu paylaşmaya özen gösteriyorum. Şu an dediğim gibi 200 kaç? 212 kod arasından 40 tanesi doğru. Şu an daha yeni yeni kodlar buluyoruz. Ancak size kodları denemeden göstermek, paylaşmak istemiyoruz. Hesabınızı tehlikeye atmamak için her şeyin en iyisini, en güvenlisini sunmaya çalışıyoruz. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Video uzun olduğu için özür dilerim, kusura bakmayın. Ama tüm detaylarla size bahsetmek istedim. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar.